Saniye Anne yemeklerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Saniye Anne, menümüz nedir?
Menümüzde simit.
Malzemelere bakalım.
Şimdi malzemeler: 4 su bardağı un, 1 su bardağından az eksik süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, yarım maya, 2 yemek kaşığı pekmez, 1 çay bardağı susam. Evvela bir suyumuzu koyalım. Ondan sonra sütümüzü koyalım. Bir paket yaş mayanın yarısını koyam. Bir tanesi fazla gelir. Toz şekerini koydum. Toz şekerle mayayı eriteyim içerisinde elimle. Mayamızı erittim. Şimdi sıvı yağını koyam, yarım çay bardağı. Şimdi azar azar unumuzu koyacağım. Unun birazını koydum, tuzunu atayım. Hamurumuz kabardı. Şimdi işleme başlayacağım. 2 kaşık pekmez, 4 kaşık su içerisine koyam. Pekmezle suyu iyice bir özleştireceğim, karıştıracağım. Susamı da az bir kavurdum. Susam beyazdı, rengi dönsün diye az bir kavurdum susamı da. İkiye böldüm hamuru ortadan. Şimdi yarısını bir kenara koydum. Bunu da biraz daha şimdi kestim, uzatayım. Bunu ortadan bir daha böleyim. Bir daha şöyle incelteyim. 3 parça yaptım. Bunu da gene aynı 3 parça. Bunu da gene aynı yapacağım. Hepsi 24 parça olacak. Şöyle elimle yuvarlayarak eşit şeklinde.
Şöyle kıvırıyam. Şu iki yanını iyice sıklaştırayım, bitiştireyim birbirine. İşte oldu. Evvela bir şerbetli suya bandırdım.
Pekmezli suya.
Pekmezli suya. Şimdi de susama alt üst bandırdım. Tepsime koyam. Yağlanmış tepsiye döşüyem koyam. Simidimiz pişti. Afiyet olsun.